Fimak ailesi tüm çalışanlarıyla müşterilerinin çözüm ortağıdır. Fimak ürettiği fırınların yanında doğru çalışma sistemini de beraberinde sunar. Bu amaçla kurulan Fimak Proje Departmanı müşterileri yeniliklere ve gelişmelere dahil eder. Borulu fırınların kurulacağı mekanın büyüklüğüne göre en uygun konumlandırma Fimak'ın konusunda uzman personeli tarafından yapılıyor. Doğru ürün yerleştirme, doğru imalat şartları ve mekanların satışı arttıracak şekilde düzenlenmesi müşterilerin de yüzünü güldürüyor. Unlu mamullerin üretildiği Fimak fırınları estetik görünümüyle müşterilerin göreceği şekilde yerleştiriliyor. Böylece fırınların hijyen koşullarına uygunluğu da sergilenmiş oluyor. Borulu fırınlarda kullanılan malzemeler özel üretim olup Avrupa norm ve dünya standartlarında imal ediliyor. Dünya gıda normlarına uygun paslanmaz fırın imalatı gerçekleştiriliyor. Fimak borulu fırınlarda sadece fırınlar için üretilmiş özel brülör sistemi kullanılıyor. Fimak borulu fırınlarında standart ekmekten özel yapım ekmeklere, kadayıftan baklavaya kadar geniş bir yelpazede tatlı üretimleri ve her çeşit unlu mamul imalatı yapılabiliyor. Bu şekilde Fimak, müşterinin ihtiyacı doğrultusunda 15 farklı ebat ve büyüklükteki borulu fırınlarıyla hizmet veriyor. Ürünler borulu fırında pişmeden önce yine Fimak'ın hamur işleme ekipmanlarında hazırlanmaktadır. Yüksek teknolojiyle üretilen Fimak borulu fırınlarında pişen mamuller aynı kalitede ve eşitlikte tüketiciye sunuluyor. Borulu fırının her noktasında sıcaklık dengeli ve eşit oranda dağılıyor. Özellikle Türkiye'de bıçaklı ekmek olarak bilinen kara fırınlarda üretilen geleneksel ekmekler borulu fırınlarda daha hijyenik ve sağlıklı koşullarda üretilebiliyor. Böylece geleneksel ekmek üretiminde kara fırından üstün teknolojiye sahip borulu fırınlarda ekmekçilikte gerçek bir dönüşüm sağlanıyor. Geleneksel ekmeğe de böylelikle sahip çıkılıyor.
Fimak borulu fırınları sürekli ve yüksek buhar gücüne sahip sistemiyle kaliteli üretimi sağlıyor. Üretilen ürüne kolayca müdahale edilmesi, üzerindeki hacı yatmaz cam kapak sistemiyle kullanım kolaylığı sağlıyor. Her katı bağımsız olarak kontrol edilebilen buhar sistemiyle kullanıcıya kolaylık sağlayan borulu fırınların servis ve operasyon bölümlerinin ön panelde olması kullanıcıya büyük kolaylık sağlıyor. Fimak borulu fırınları sessiz çalışıyor. Çevreye duyarlı fırınların dış çevreye karbon salınımı en az düzeyde tutuluyor. Fimak borulu fırınları doğalgaz ve mazot yakıtlarla çalışıyor. Ayrıca gaz ve elektrik kesintilerinin yaşandığı olağanüstü durumlarda katı yakıt sistemiyle çalışabilen özelliğiyle her şartta üretime hazır. Rekabetin yoğun olarak yaşandığı günümüzde minimum yakıt kullanımı özelliğiyle Fimak borulu fırınları müşterilerin tercih sebebi oluyor. Borulu fırınlarda dünyanın tanıdığı ve tercih ettiği Fimak, ürettiği fırınlarla dünya ülkelerinin ortak tercih ettiği güvenilir bir markadır. Dünyanın 40'a yakın ülkesine yapılan ihracatla da bu güvenilirlik kanıtlanmıştır. Dünya pazarlarında distribütörleriyle büyüyen Fimak, markalaşmanın kalite ve hizmetten geçtiğine inanıyor. Bu felsefeye uygun partnerlerle üretimini ve ihracatını gerçekleştiriyor. Fimak, 7/24 müşterilerine bünyesinde bulundurduğu satış sonrası ekibiyle servis ağı sağlıyor. Türkiye'nin ve dünyanın her yerine satılan Fimak'ın dayanıklı ve uzun ömürlü fırınları müşterilerimizin aradığı bir dünya markasıdır.